Nereden buldun bu maymunu?
Sokakta buldum anne. Ne olur evde besleyelim.
Ha.
Ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini, neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok.
Seviyormuş beni külahıma anlat be oğlum.
Seviyorum seni kız, anlamıyor mu?
He he.
Hastayım sana kız, anlamıyor mu?
He he.
Bitiyorum sana kız, anlamıyor mu?
He he.
Bela mısın başıma? Nereden çıktın karşıma? Vicdanın yok mu senin? Bak gözümün yaşına. Ömrümü verdim sana, kıymetimi bilmedin.
Olur olur bana gel yine. Sakın sen kimseyi dinleme. Yaralı kalbini gizleme. Çağır gelsin sesime. Bulamadım seni dün gece. Sarıl.
Bela mısın başıma? Nereden çıktın karşıma? Vicdanın yok mu senin? Bak gözümün yaşına. Ömrümü verdim sana, kıymetimi bilmedin.